Ukrayna sınırına altmış bin, işgali altındaki Kırım'a kırk bin asker sevk eden Rusya, son olarak Ukrayna'yı Karadeniz'den de tatbikat bahanesiyle abluka altına aldı. Rusya, Kerç Boğazı ile Karadeniz'e bağlanan Azak Denizi'ni askeri gemilere kapattı, ticari gemiler ise kontrollü geçebilecek. Mart ayında tırmanışa geçen krizde Ukrayna'nın Rusya yanlısı ayrılıkçıların kontrolünde olan Donbass sınırlarına altmış bin, iki bin on dörtte işgal ettiği Kırım Yarımadası'na kırk bin asker sevk eden Rusya, Ukrayna'yı denizden de ablukaya aldı. Rusya, uçuş ve yer emniyetini etkileyebilecek tatbikat nedeniyle Karadeniz'de NOTAM duyurusunda bulunarak Karadeniz'den Azak Denizi'ne tek geçiş olan Kerç Boğazı girişini deniz ulaşımına kapattı. Rusya, Ukrayna donanması ve üçüncü ülkelere ait savaş gemilerinin Kırım'a yaklaşması ve Azak Denizi'ne geçiş yapmasına yasak koymuş oldu. Ticari gemilere ise Rusya kontrolünde Ukrayna'nın Mariupol limanına geçiş hakkı tanınacak. yirmi dört Nisan tarihinden otuz bir Ekim'e kadar yaklaşık altı ay sürecek Rusya'nın NOTAM kararıyla birlikte Rusya deniz tatbikatlarına başladığını da duyurdu. Rusya Savunma Bakanlığı açıklamasına göre Karadeniz donanmasına bağlı altı gemiyle Hazar'dan Karadeniz sularına geçiş yapan on beş savaş gemisi önümüzdeki günlerde kapatılan deniz sahalarında tatbikatlarına başlayacak. Rusya'nın deniz tatbikatlarına havadan da elli adet Su yirmi yedi, Su otuz, Su yirmi dört M, Su otuz dört ve Su yirmi beş S M Z savaş uçakları destek verecek. Rusya'nın Ukrayna kıyılarına erişimi engelleyen NOTAM duyurusuna A B D, NATO ve A B'den tepki açıklamaları geldi. Rusya'nın kararının Ukrayna'nın egemenlik hakları ve deniz ulaşımını engellediği belirtilerek, Rusya'dan kapalı deniz sahaları kararını geri çekmesi istendi. İki ülke arasındaki gerilime bir de casus diplomat krizi eklendi. Rusya Federal Güvenlik Servisi Rusya'nın Petersburg şehrinde görevli Ukrayna Başkonsolosu Alexander Sosonyuk'un bir Rus vatandaşından gizli askeri belgeler satın alırken yakalandığını duyurdu. İki saat gözaltında tutulup serbest bırakılan konsolosun üç gün içinde sınır dışı edilmesi bekleniyor. Ukrayna-Rusya gerilimi devam ederken önceki gün iki Rus savaş gemisi Türkiye boğazlarından Karadeniz'e geçiş yaptı. Rus donanmasına ait sıfır üç bir borda numaralı Alexander Otrakovski adlı savaş gemisi ile sıfır iki yedi borda numaralı Kondopoa adlı savaş gemisi Çanakkale ve İstanbul boğazlarından geçip Karadeniz'e doğru yol aldı. Geçtiğimiz günlerde A B D'nin de iki savaş gemisini Karadeniz'e geçireceği bildirilmiş, ancak A B D'nin son anda bu adımdan vazgeçtiği öğrenilmişti.